Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle borsada ve kripto piyasalarında yatırım yaparken mutlaka bilmeniz gereken çok önemli bir konuyu, destek ve direnç seviyelerini öğreneceğiz. Destek ve direnç, fiyat hareketlerini anlamak ve daha doğru kararlar almak için teknik analizin temel taşlarından biridir. Öncelikle destek ve direnç nedir buna bakalım. Destek seviyesi, fiyatın düşerken durduğu ve aşağı yönlü hareketini durdurduğunu düşündüğümüz bir fiyat seviyesidir. Burada alıcılar devreye girer ve fiyat tekrar yukarı yönlü hareket etmeye başlar. Yani destek fiyatın taban yaptığı yerdir. Örneğin bir hisse senedi fiyatı 20 TL'den düşerken 18 TL'de çok sayıda alıcı çıkarsa fiyat burada durur ve tekrar yükselmeye başlar. İşte 18 TL o hisse için bir destek seviyesidir. Peki direnç nedir? Direnç ise fiyatın yükselirken zorlandığı, satıcıların devreye girdiği ve fiyatın yükselişini durdurduğu fiyat seviyesidir. Direnç, fiyatın tavan yaptığı noktadır. Mesela hisse 25 TL'den yükselirken 27 TL'de satıcılar artıyor ve fiyat burada takılıp düşüşe geçiyorsa 27 TL direnç seviyesi olmuş olur. Peki neden destek ve direnç bu kadar önemli? Çünkü piyasadaki alıcı ve satıcıların psikolojisini yansıtırlar. Bu seviyeler yatırımcılara nerede alım yapmaları veya satmaları gerektiği konusunda ipuçları verir. Ayrıca stop loss ve kar al noktalarını belirlemek için kullanılır. Trend devam mı edecek yoksa dönüş mü yapacağını anlamada da çok faydalıdır. Destek ve direnç seviyelerini belirlemek için geçmiş fiyat hareketlerine bakarız. Fiyatın daha önce durakladığı, tepki verdiği seviyeler genellikle destek veya direnç olur. Ayrıca grafiklerde uzun gövdeli mumların dip ve tepeleri önemli seviyeleri gösterir. Hacim artışı da bu seviyelerin geçerliliğini artırır. Unutmamak gerekir ki yuvarlak sayılar, mesela 10, 20, 50 gibi psikolojik seviyeler de destek ve direnç olarak sıkça karşımıza çıkar. Destek ve direnç yatay olabileceği gibi eğimli de olabilir. Yatay destek ve direnç fiyatın belirli bir seviyede yatay olarak takıldığı noktalardır. Eğimli destek ve direnç trend çizgileri olarak bilinir. Fiyat yükselirken veya düşerken bu çizgiler destek ya da direnç görevi görür. Ayrıca hareketli ortalamalar gibi dinamik destek ve dirençler de vardır. Kırılmalar, breakout nedir? Destek ya da direnç seviyesinin kırılması. Yani fiyatın bu seviyeyi aşması çok önemlidir. Örneğin direnç kırılırsa bu seviye artık destek olur. Aynı şekilde destek kırılırsa o seviye direnç haline gelir. Bu kırılmalar yeni trendlerin başlangıcına işaret Edebilir. Ancak dikkat, bazen fiyat kısa süreliğine kırar ama sonra tekrar eski seviyesine döner. Buna false breakout yani yanıltıcı kırılma denir. Bu yüzden teyit beklemek önemlidir. Şimdi ekran üzerinden beraber destek ve direnç seviyelerini belirleyelim. Destek üzerinde 4 kez test eden bir fiyat görüyoruz. 5. kez test etmek için geldiği yerde fiyat dayanamıyor ve aşağıya doğru kırılıyor. Kırılım olduktan sonra fiyat destekten dirence dönüşen yeri tekrar test edip aşağıya doğru devam ediyor. Buradaki grafiğimiz bize destek ve direncin nasıl çalıştığını gösteriyor. Destek ve direnç seviyelerini kullanarak işlem yaparken destek seviyesine yaklaştığında alım yapabilir, direnç seviyesine yaklaştığında satış yapabilirsiniz. Stop loss'u destek seviyesinin biraz altına, kar al hedefini ise direnç seviyesine yakın koymak mantıklıdır. Destek ve direnç analizinde sık yapılan hatalar da var. 1. Çok fazla seviye çizip kafayı karıştırmak. 2. Yanıltıcı kırılmalara hemen tepki vermek. 3. Destek ve direnç seviyelerini tek başına kullanmak. Bu yüzden her zaman dikkatli olmak ve diğer analiz yöntemleriyle desteklemek gerekir. Bugün borsada destek ve direnç konusunu detaylı şekilde öğrendik. Bu temel bilgilerle fiyat hareketlerini daha iyi analiz edebilir ve daha bilinçli yatırım kararları alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.